Irak ile Türkiye arasındaki güvenlik anlaşması sona mı erdi, yoksa devam mı edecek? Irak ile Türkiye arasındaki güvenlik anlaşması, iki ülke arasında 1982'de imzalandı. Irak'ın diplomasi ve güvenlik ilişkilerinin Türkiye ile nasıl geliştiği ve Saddam döneminde imzalanan anlaşmanın ayrıntılarını bilmek bugünkü gelişmeleri anlamamıza yardımcı olacaktır. İki taraflı güvenlik anlaşmasının birinci temeli PKK'nin varlığına dayanıyor. Türkiye 20 Temmuz 2022'de, Zaho Özerk İdaresi'ne bağlı Perex Köyü tatil beldesini bombalayarak 9 Arap vatandaşını öldürdü ve 26 kişiyi yaraladı. Bu olaya verilen tepkiler çok yönlü oldu. Olayın öncesinde ve olay sırasında, Türkiye'nin Irak toprakları içinde askeri bir operasyon yürütmesine izin veren anlaşma bir kez daha gündeme geldi. 1982'de Türk hükümetinin terörist olarak gördüğü Kürdistan İşçi Partisi, Lübnan'da bir konferans düzenleyerek Kuzey Irak'a yerleşmeye karar verdi. PKK kongresinde aldığı karar ile sınırdaki Lolan bölgesine yerleşti ve askeri üs kurdu. Bu gelişmeler Ankara'yı endişelendirdi ve Irak'ın o dönemki Cumhurbaşkanı Saddam Hüseyin rejimiyle bir anlaşma imzalamaya itti. Bu, iki taraf arasındaki sınırın güvenliğini sağlamak için yapılan bir anlaşmaydı. Anlaşmaya göre, Türkiye'nin Irak topraklarına 10 kilometre girmesine izin verilecek. Mart 1983'te, Türklerin Irak topraklarına 30 kilometre girmesine ve Kürdistan İşçi Partisi mevzilerini vurmasına izin veren anlaşma uygulamaya kondu. Ancak sürecin başlamasından 2 gün sonra, Türk uçakları İran-Türkiye sınırına yakın Badinan bölgesindeki Kürdistan Demokrat Partisi Genel Merkezi'ni bombaladı. İkincisi, Türkiye güvenlik anlaşmasına rağmen istediği sonucu elde edemedi. Mayıs 1983'te Türkiye, Irak ile yaptığı bir anlaşmayla, binlerce askerin katılımıyla, Irak hükümetinin Türkiye'yi protesto eden Kürdistan Yurtseverler Birliği ile görüşmelerde bulunduğu bir süreç başlattı. Bu yüzden dönemin Türkiye Dışişleri Bakanı Vahit Melih Halefoğlu Bağdat'ı ziyaret etti ve ülkesinin Irak hükümetiyle olan sınırını kapatmakla tehdit etti. 15 Ekim 1984'te Irak Dışişleri Bakanı Ankara'yı ziyaret etti ve sınır bölgelerindeki terörizmi ortadan kaldırmak için, yoğun takip adı verilen ve her iki tarafın da birbirlerinin topraklarına 5 kilometre ve 3 günü geçmemek üzere girmesine izin veren bir güvenlik anlaşması imzaladı. Ağustos 1986'da Türk Devleti PKK'ye karşı askeri bir süreç başlattı. 1991'de PKK'ya karşı aynı yıl içerisinde Kürdistan'ın vilayetlerinde birkaç askeri üs açtı.
1995 yılında dönemin Irak Devlet Başkanı Saddam Hüseyin, Türkiye ile PKK'yı takip etmesi için Kuzey Irak'ta güçlerin bulunmasına izin veren başka bir anlaşma imzaladı. Üçüncüsü, Güvenlik Anlaşması 2003'ten sonra iptal edildi. 2003 yılında Irak'taki Baas rejimi ve Saddam Hüseyin iktidarı sona erdi. Nasiri Partisi Genel Sekreteri ve Uluslararası Hukukçu Doktor Abdülsattar Cümeli, anlaşma normalde geçersiz kılındı, çünkü uluslararası hukuka göre anlaşmalar iki türe ayrılır, dedi. Birincisi, devletin kalan ve uygulanacak olan anlaşmaları. İkincisi, rejimin düşmesiyle sona eren rejim anlaşmaları. Irak ve Türkiye arasındaki güvenlik anlaşması, Türk rejiminin yıkılan Baas rejimiyle yaptığı anlaşmaydı. Uluslararası hukuka göre, Saddam rejimiyle yapılan bir anlaşmayı tartışmanın Türk devleti için hiçbir değeri olmadığı gibi, Baas rejiminin devrilmesiyle sona erdiği için Irak hükümetinin de onu iptal etmesine gerek yoktu. Ayrıca, anlaşma Birleşmiş Milletler'e kayıtlı ve resmi bir anlaşma değildi. BM kurallarına göre Birleşmiş Milletler'e kayıtlı olmayan ve resmi kurumlarının gözetiminde yapılmayan anlaşmalarda BM taraf olamaz. Bu konuda Iraklı tanınmış hukuk uzmanı Tarık Harp, Saddam ile Türkiye arasında Türk ordusunun Irak'a girmesine izin veren anlaşma sona erdi ve bu anlaşma artık geçerli değildir, dedi. Dördüncüsü, Türkiye'nin Irak'taki operasyonlarının amacı. Türkiye'nin Irak'a müdahalesi her zaman üç amaç içerir: Musul vilayeti. Bu Osmanlı yayılmacılığı çerçevesinde ele alınmış olan Musul ve Kerkük'e dönüş hayallerinden kaynaklanmıştır. PKK ile ilgili güvenlik meselesi, Paris'teki uluslararası mahkemede Türkiye ve Irak'ın çatışma halinde olduğu, ancak hem Kürtlerin hem de Kürdistan bölgesinin ana hedef olduğu ve Kürdistan boru hattını hedef almak istediği konusunu da gündeme getirmektedir. Tüm güvenlik anlaşmaları 1980'lerin başında Irak hükümetiyle yapıldı, ancak tüm Kürtler ve Kürdistan bölgesi bu anlaşmalardan dolayı suçlanmak isteniyor. 5. Irak topraklarına müdahale eden tüm anlaşmalar iptal edildi. 2012 yılında Irak hükümeti, parlamentosu herhangi bir anlaşmayı uzatmamaya ve daha önce her ülkeyle imzalanan, Irak topraklarında askeri güçler ve üsler kurmasına izin veren tüm anlaşmaları iptal ettiğini duyurdu. Bu duyuru Türkiye'nin Irak topraklarındaki ayrılıkçı güçlere yönelik hava saldırıları için onayını yenileme talebinden bir gün sonra geldi. France Press'e göre, Türkiye Parlamentosu 2007'den bu yana Irak topraklarındaki PKK mevzilerini ve sığınaklarını bombalamayı ve gerektiğinde kara saldırılarını sistematik olarak kabul etti. 6. Irak hükümetine göre, Türkiye Irak sınırını uluslararası hukuku çiğneyerek geçiyor.
24 Nisan 2022'de Irak Dışişleri Bakanlığı, Türkiye'nin Irak topraklarına büyük bir askeri güçle girmesine izin vermek için herhangi bir yasal anlaşmanın veya dayanağın olduğunu reddetti. Ayrıca, Irak Dışişleri Bakanı Fuat Hüseyin'in ev sahipliğinde, Türkiye'nin güvenlik, siyasi ve ekonomik olarak nasıl tepki vereceğini tartıştığı bir parlamento oturumuna da atıfta bulundu. Irak Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ahmet Sahaf, Dışişleri Bakanı'nın 1984'ten beri bölgede Kürdistan İşçi Partisi'nin gerekçe olarak sunulduğunu belirterek, Türkiye'nin Irak sınırını kendi özgür iradesiyle geçmesine ve güç göndermesine izin verecek bir anlaşmanın olmadığını açıkladı. Irak Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Türkiye'nin Irak topraklarına girişiyle ilgili Irak TV kanalına verdiği röportajda, Ankara'nın önceki rejimle imzaladığı bir anlaşmayı gerekçe göstererek askerlerini 5 kilometre sınırların içerisine göndermesi doğru değildir. Irak'ın eski rejim tarafından imzalanan bu anlaşmaya bağlı kalma sorumluluğu yoktur, dedi. 7. Zayon'un turistik Perex köyünün bombalanması, Arap turistlerin katledilmesi. Perex köyündeki olaya tepki gösteren Irak Cumhurbaşkanı Berhem Salih, bu saldırı bir daha gerçekleşemez, dedi. Ancak bombalamadan 48 saat sonra, Türkiye 22 Temmuz 2022'de aynı köyü ve turistik yeri yeniden bombaladı.